Arkadaşlar merhaba, ben Berfin Adı Oyunda kanalından Berfin arkadaşlar, tekrar Brawl Stars TikTok'unda hepinize merhaba. Şu anda sizin için Brawl Stars TikTok'u buldum. Hemen zaten ana sayfada ön, önüme çıktı. Hemen bir tane video çekeyim bununla ilgili. Ne çeksem ne çeksem diye düşündüm. Biraz da eğlenceli olsun diye şaşırmama challenge dedim. Arkadaşlar şu an izlemedim de TikTok izleseydim size söylerdim. Açtığım anda hemen durdurdum. Böyle bir becerim var nedense bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar haydi başlayalım. Aa, arkasından şöyle geliyor. Öldüm lan. Öldüm lan. Ölmedim. Amcam <laughs> oldu diyor. Abu şeyin ultisi dolu ya. Herkes korkuyor. Oha bu ne? Abi ben bir defa şaşırdım. Bu ne? Nasıl beceriyorsunuz bunu? Leon korkusuna bak. Hemen doktor olmuş arkasını çeviriyor. Gitti. Leon senin kardeşin nerede? Nita'yı alsan ya. Abo Mortis'e bak. Bu ne? Ha, bunu bir adam da yapmış. Bunu herkes yapabilir. Tek biri değil. Bu zaten. Ne yapayım? Öyle. Aha! Evet. beş dakika sonra herkese Leon çıksın arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizim için de geçerli. Lütfen, lütfen. Bir, ben size güveniyorum. Yorumlarda bir şey yazarsanız kalp atarım. Sorayım. Ama o yenebilir. <laughs> Sen, senin tipine ya. Ne güzel tipi var ya. Ne olacak şimdi? Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Hmm. Onlar sevgili diye biliyordum ben. Ay şey diye biliyordum. Neyse Leon'la Nita sevgiliymiş. Nasıl yaptın bunu? Ya arkadaşlar iki kere, ay üç kere şaşırdım. Ne yapıyorsunuz merak ettim. Niye kuyruk sizin şu an? Kaplan yapıyor. Kaplan yapıyor ya. Da herhalde don. Bak benim çalım var. Nerede? Artık yok. Ne yaptın lan sen? Like. Arkadaşlar bir dahaki videoda da gülmeme challenge yapabilirim herhalde. İyi oldu lan size.
Carl kazmasını bumerang gibi kullanan süper ender bir karakterdir. Carl süper gücünü kullandığı zaman etrafında döner ve müthiş bir hasar verir. Carl bir madencidir. Madeninden kazmasını alıp yola koyulmuştur. Carl ile kutu kırmak için kutunun dibine girip duvardan sektirmeniz yeterlidir. Haydi Carl ile kupa kasmaya.
O ne diyen? Kaç tane Nita var? Orada Leon var. Ama şaşırmadım. Kartın üstüne birisini etiketlemiş. Sesim biraz kötü olabilir.
Ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Nisa.
Ama, ama benim sana olan duygularım gerçek.
Anne dışarı çıkabiliyor. Salak.
Selamun aleyküm.
Aleyküm, aleyküm selam baba niye gelmiyor?
Allah beni kuş edecek. Senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. O burnunu sıkacağım.
Oo, bak bunu şaşırdım. Neyse arkadaşlar dört defa şaşıracağım. Ben bunu izlemiştim arkadaşlar. Tabii TikTok'ta bunu izlemiştim. Bu videoyu izlememiştim. El Primo hadi. <laughs> Onlar da yukarı bakıyor. El Primo bir TikTok çekmiştik, sporcuyum dedik. Neyse arkadaşlar hadi size bay bay. Şu anda gördüğünüz gibi buna abone olun. Ve bu arkadaşımıza abone olun. Ve arkadaşlar bunu da beğenirsiniz artık. Ben anam benim yani umarım bana da abone olup like atarsınız. Sizi çok seviyorum. Bay bay.